Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizler için çok güzel bir karşılaşma seçtim. Oyunumuz Polonya'da gerçekleşiyor. 2010 yılında oynanmış bir karşılaşma. Volk'la Napoli arasında inanılmaz güzel bir karşılaşma. E4 hamlesiyle başlıyor oyunumuzda beyazlar. G6, D4, fil G7, at C3 ve C6. Bu G6, fil G7, C6 D5 sürüşünü tercih eden birçok büyük usta var sevgili arkadaşlar. Buradaki fikir şu. Siyahlar D5 sürüyor hızlı bir şekilde. At F3, D5. Şimdi burada eğer E5 sürüş yapılırsa arkadaşlar siyahların F6 gibi bir fikri var arkadaşlar. F6 sürerek burada siyahlar beyazın merkez piyonlarını parçalıyor. Örnek veriyorum, mesela fil E2 oynamayı tercih edin. F alır E5. Şimdi D ile aldığınız zaman çok iyi değil konum. İki tane piyon burada ciddi baskı yaratabiliyor. Fil G4 oynanabilir, E6 oynanabilir, at 7, at F5 koyulabilir. Buradaki iki piyonun pozisyon avantajı yüksek. Şimdi at da alabilirsiniz. At alınca da at D7 oynanabilir ya da at F6 da oynanabilir. Aynı şekilde herhangi bir problem yok iki hamlede de. At D7 oynayalım mesela taşları azaltmak için. Ne yapacaksınız? Sürekli olarak E5'e bir baskı var. Bunu aldığınızı düşünelim. Fil D7. Rok atalım. At F6. Yani burada herhangi bir problemi yok siyahların. Tabi burada ayrıca D4 piyonu piyon tarafından desteklenmediği için başka bir piyon tarafından genellikle siyahların bu atı H6'dan F5'e getirdiğinde çok fazla görürüz. Mesela at H6 oynanır, at F5. Piyonu kim koruyacak? Ne yapacaksınız? Yani böyle falan mı kaçacaksınız? At F5, C3. Ya bu konuda da arkadaşlar bunu analiz etmeye bile gerek yok. Siyahın konumu oldukça iyi olacaktır. Hem merkezdeki piyon üstünü hem taşların daha yerde oluşu sebebiyle. Arkadaşlar bu sebeple E5'e bakın, F6, at H6 fikirlerini unutmayın. E5 kötü demiyorum bu arada. Onu da söylemiştim. H3 hamlesi tercih edilmiş. H3'ün fikri de siyahın fil G4 gelerek F3'teki atı vurup D4'te rahat bir baskı yaratmasını engellemek. Arkadaşlar bunu at H6 hamlesi gelmiş Napoli'den. Şimdi fil F4 ve siyahlar F6 oynuyor. Şimdi F6 hamlesinin yine E5 sürmenin dışında enteresan bir fikri de var. Bu atı F7'yi taşımak istiyor siyahlar. Ve E5'e yönelik ciddi bir taş kontrolü sağlayacak. Böylece E5 kesinlikle engellenemeyecek. Hem D5 piyonu C6 piyonu tarafından destekleniyor. Hem de E5 sürüşü sonrasında F6'daki piyon da E5'i desteklediği için yani merkezi destek kuvvetlerle birlikte yarmak istiyor burada Napoli. F6'yı fil D3 tercih gelmiş beyazlardan. Kısa rok. Kısa rok. At F7. Fikir E5 sürüşü. Kale E1. Ve arkadaşlar artık isteyen videoyu durdurup düşünebilir ama çok fazla spoiler verdim zaten. Artık Napoli inceldiği yerden kopsun diyor ve E5 sürüşüne imza atıyor sevgili dostlar. Şimdi merkezde birbirini alan iki tane piyon olduğu zaman, yani totalde 4 piyon var. Mutlaka zaman ayırıp düşünmeniz gereken bir konum. Çünkü yaptığınız piyon hamlesi, yani aldığınız piyon konumdaki stratejik bazı karelerin dizilimini değiştirecek. Ve bu değişen dizilim sonrasında taşlarınızı aktif kullanmak için koyacağınız karelerin yerleri de değişecek. Yani komple bir strateji değişikliği oluşabilir. Dolayısıyla dikkat etmesi gerekiyor burada. Şimdi E5 sürüşüne bir sürü hamle var. Fil E3, fil G3, yani fil kaçmayı tercih edebilir. Mesela fil G3 önemli bir tercih ama D alır E5 hamlesini tercih etmiş Volk.
Şimdi D alır E5'in şöyle bir olayı var arkadaşlar, problemi var. Siyahın F6'da bir şey yapmayan piyonu ile D4'teki piyonu değişmiş oldu beyazlar. Yani bakın aslında bu konuda bakın şuraya bakın, bir buraya bakın, bir de buraya bakın. Bakın iki pencere arasında <laughs> öyle şeyler olurdu eskiden. Bilir misiniz bilmem. 7 farkı bulun, 5 farkı bulun. Bundan 20 sene önce, 15 sene önce. Gerçi şu anda da vardı diye tahmin ediyorum da. Hakikaten bence satrancı da uyum sağlanabilir o problemler. Yani iki farklı konum arasındaki farkları ararken aslında arkadaki değişen dinamik yapıyı çözebiliriz. Mesela burada değişen yapı şu iki piyonun değişmesi, evet, ama buradaki piyon güçsüz bir piyon. Yani siz D alır E5'te aslında bu piyona vurmuyorsunuz. Buradaki piyonu değiştirdiğiniz için kendi kuvvetli piyonunuza rakibin kötü piyonuna değişmiş oluyorsunuz. Bu durumda da bakın merkeze siyahın üstünlüğü olmuş oluyor. Şimdi siyahlar D4 sürerek merkezdeki baskıyı arttırmaya devam ediyor ve at B1 kaçmak zorunda kalıyor Volk. At E2 kaçıp bu at nereye gidecek diyor. Dolayısıyla at B1 kaçıyor. En azından bu at D2'den C4'e gidebilir ve E5'e baskı yapabilir diye düşünüyor. At D7. At B D2. At C5 ve at C4. Yani iki tarafta atlarını C5 ve C4 karelerini yerleştirdi. Şimdi konuma baktığımız zaman buradaki filin normalde hani fil çifti önemlidir, verilmemesi gerekir deriz ama buradaki fil aslında hiçbir şey yapmıyor. Normalde bu filin olması gereken yer A2 G8 çaprazı. Açık olan bu çaprazda olması lazım bu fil. Ama gelin görün ki bir türlü beyazlar güzel bir şekilde taşları çok gelişemedi. At C4, vezir E7 ve burada beyazlardan A4 sürüşü gelmiş. Şimdi B5'leri falan istemiyor çünkü bu ata yer yok. Arkadaşlar A4'de yine B5. Her şeye rağmen Napoli B5 sürüyor. A alır B5, C alır B5 ve buradaki hamle önemli. At A5. Önemli bir fikir. Sicilya'da çok fazla görürüz. Bu atın mesela B3'ten de A5'e gittiği çok olur. Hatta şey yaparlar. C3'teki atı D5'e yerleştirirler. Siyahın atıyla D5'teki atı böyle tahrik ederek değiştirirler. Sonra D5'e bir tane piyon koyarlar. Piyonu içeri doğru sokarlar D5 piyonunu. D5 piyonu C6'yı desteklediği için atı C6'ya kadar yerleştirirler. Böyle bir plan var. Atın A5'ten C6'ya yerleşme planını unutmayın. Siyahlar A6 oynamış çünkü fil alır B5 tehdidi vardı. Arkadaşlar burada beyazlardan bence yine önemli hamlelerden bir tanesi. At D2 oynuyor beyazlar burada. Şimdi konuda bir kere hiç tartışmaya kapalı bir şekilde siyahlar üstüne arkadaşlar. Niye? Birincisi bakın merkezdeki baskı siyahlar lehine, taşların daha rahat gelişebildiği bir konuma sahip siyahlar. Mesela C8'deki fil E6'ya yerleşti, önü açık, atlar aktif vesaire. Beyazın taşları sıkışık yani fil D3'te kötü, C4'e zaten gidemiyoruz. Ne yapalım? F1'e gelip yani burada turşusunu mu kuralım bu fili, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Fil kötü. Bu fille at da kötü. Bir tane A5'te böyle hoş gözüken bir at var. Süs bitkisi gibi yani A5'te duruyor ama tek başına bu at bir şey yapamayacak gerçekten. Yani bizim gördüğümüz şu an bir şey yapamıyor.
At D2, fil E6. Arkadaşlar burada beyazlar fili vermek adına fil E2 oynamış. Ve siyahlar şimdi saldırıya geçiyor. Size soralım. İlk sorumuz sanırım. Sizce siyahlar bu konuda nasıl devam etmiştir? Lütfen videoyu durdurup düşünün. Arkadaşlar bence siyahın buradaki hamlesi çok önemli bir hamle. Konumu geliştirmek isteyen siyahlar at A4 oynamış sevgili dostlar. Bakın B2'ye saldırı var. <laughs> B3 süremiyorsunuz. İntihar etmekle eşdeğer B3 sürücü. At C3. Şuraya bakar mısınız? C3'teki at kalkmıyor. Yani çok kötü bir at gerçekten. Şu konuma siyahlarla bakmak istemezdim. Hakikaten siyah gözlük takar. Konumu görmemeye çalışırdım. Şu konuma bakar mısınız? Yani taşları oynayacak yerimiz yok. Arkadaşlar B3 süremeyen beyazlar vezir B1 oynamak zorunda kalmış. Şimdi kale B1 de çok bir çözüm değil. Çünkü fil A2'ler falan olabiliyor. Vezir B1, kale AC8, siyahlar basitçe taşları geçmeye devam ediyor. At B3 yani mantıklı bir karar. Bu at hani ileride gitti ama bir şey yapmadı, geri dönüyor. Kürkçü dükkanına hoş geldin sevgili at. <laughs> B3 karesinde. Siyahlardan at D6 tercihi. Arkadaşlar beyazlar <laughs> size soralım. İkinci sorumuzu bu sefer beyazlar adına bulun. Sizce beyazlar bu konuda ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup düşünün bakalım. Arkadaşlar beyazlar diyor ki bu attan hayır gelmeyecek herhalde. Bu hayırsız atı hayırlı hale getireyim ben diyor. Gözlüğüm nerede, konumu göremiyorum. Ve at C1 oynuyor sevgili arkadaşlar. Bakın B3'teki at hiçbir şey yapmıyor. En azından diyor ki E5'teki piyona saldırıyorum ben diyor. Şimdi at C1 oynadı. Fikir atı D3'e yerleştirmek ve E5'e saldırmak. Arkadaşlar siyahlardan çok güzel bir hamle. Artık sizi yormayacağım. Neyse yorayım sizi. Bir kere daha videoyu durdurun. Şunu düşünün arkadaşlar bakın. Bu file bakın. Bir de bu file bakın. E6'daki filin önü açık zaten. Oldukça güçlü. G7'deki filin önü tıkalı. Tabii ki bu fili oyuna sokmak isteyecektir Napoli. File H6 oynuyor. Çok önemli stratejik bir hamle. At F3. Ve artık at alır E4 tercihi gelmiş. Siyahlar baskıyı arttırmak adına piyonları alıyor. Arkadaşlar burada G3'teki file saldırı var. Fil alır E5 hamlesini tercih etmiş. Ve burada konum tamamıyla karışıyor. Üçüncü sorumuzdayız sanırım ya da 4. Videoyu durdurun ve siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Sizce Napoli ne yapıyor olabilir? Bakalım bulabilecek misiniz? Evet sevgili dostlar, Napoli, Napoli, Napoli. Belki İtalya'da değiliz ama diyor. Ben diyor kendimi evimde gibi hissediyorum ve kale alır F3. Kale F3 vuruyor Napoli. Peki Vok bunun altında durur mu? Durmuyor arkadaşlar. F3'ü almıyor. O da vuruyor. Kale çarpı A4. Satranç değil, kale fedası oyunu gerçekten. Kaleyi ilk kim feda edecek? Videomuzun başlığı çıkmış oldu. Şimdi siyahlar kale F2 alabilir. B alır A4 alabilir. B alır A4 hamlesini tercih etmiş. Bana sorarsanız kale F2 almak çok daha mantıklıydı bence. Buradaki kale ile buradaki kale yani ikisi eş değil arkadaşlar. Biri Messi, diğeri de şimdi herhangi bir futbolcu ismi vermeyelim. Ayıp olmasın, kendimizi söyleyelim. <laughs> Yani buradaki değerli kale, buradaki iş yapmayan kaleden çok daha verimli. Ayrıca F2'ye gelen kale vezir G5, vezir G2 mat tehdidinde de bulunuyor. Burada bence B alır A4'e çok gerek yoktu. Tabi siyah hala üstün. Fil alır F3. Arkadaşlar Napoli at D2 oynuyor. Bakın.
Bu işin devamı var. Hayat bitmedi diyor. At D2 oynuyor. Vezir A1. At alır F3, G alır F3 ve kale alır C2. Napoli gerçekten tüm taşları oyuna soktu. Sıra Volk'ta. Volk artık bakın tüm taşları birinci yatayda sakin bir şekilde kalarak konumunu geliştirmenin planlarını yapıyor ve at D3 oynuyor Volk. Siyahlardan vezir D7 hamlesi. A3'e doğru bakmaya yönelik bir hamle. Kale D2 vesaire de olabilirdi. Fil G3. Fil B3. Bakın buradaki A4 piyonu B3 fil ve C2 karesi sayesinde beyaz vezir gerçekten oyuna girmekte zorluk çekiyor. Yani siyah gerçekten çok üstün. Şah H2. Vezir B5. Atı kovduktan sonra D piyonu geçer. At E5 bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fil D2. Kale D1. Ve burada siyahlardan yine güzel hamlelerden bir tanesi. Bir kere daha videoyu durdurabilirsiniz. Sizce siyahlar ne oynamış olabilir? Arkadaşlar fil E3 oynamış burada. Napoli. F2'ye saldırmaya devam ediyor. At G4 hem file saldırı var hem de F2'yi savunuyor Volk. Kale D2. Arkadaşlar kale D2 tercihini çok neyse yorum yapmadan size soralım. Beyazlarla siz kale D2 hamlesini ne oynarsınız? Arkadaşlar bakın maçla alakalı spoiler vermeyeceğim. Yavaş yavaş zaten görünen köy kılavuz istemiyor. Arkadaşlar beyazlar diyor ki G4'teki atım zaten önemli kaleleri kontrol ediyor. Ben diyor en iyisi şimdi kale D2 alsam fil D2'den sonra buradaki filler çok iyi. Ben diyor en iyisi açık olan hatta geleyim kale C1 oynayayım diyor. Şimdi tekrar kale C2 gibi bir hamleye imza atarsa artık bakın kale C2, fil C2, E3'teki fil boşta. Bu işler olmaz. Şimdi file saldırı var. Siyahlar fil E6 oynamış. Fil alınamıyor, açmaz var zaten. Arkadaşlar at F6 şah çekmiş beyazlar. Şah G7 at E4. Bakın çok güzel bir savunma hamlesi. Fil E6'ya G4'teki atı tempo kaybetmeden, zaman kaybetmeden hemen E4 karesine yerleştiriyor. Gitgide savunmadaki taşlardan böyle gıdım gıdım verimler alıyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Çöldesiniz, çok az gerçekten şeyiniz var yanınızda, bohçanızda böyle ürününüz var. Böyle o kadar verimli kullanmanız lazım ki o süre zarfında kurtulmayı beklemeniz lazım. Beyazlar da gerçekten elinde olan imkanları böyle hakikaten suyunu çıkarana kadar kullanıyor. At F6 şah, şah G7, at E4. Şimdi kale çarpı B7 ve kale alır B7. Sonrasında beyazın güzel bir hamlesi var. Size soralım. Videoyu durdurup beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar beyazlar aktif savunmasının psikolojisine hakim olarak sürekli konum okumasının sonunda meyvelerini toplamaya başlıyor. Kale C7 şah geliyor. Şimdi şah H6 ve inanılmaz olan hamle aslında buradaki hamleydi. Vezir A3 çift ünlem. Kim derdi ki köşedeki piyon uzaydan iniş yapıyor ve maçı kurtararak tarihe geçiyor. Videomuzun başlığı bence bu olmalı. Oyun boyunca köşede kalan A1'deki vezir A3'e gidiyor. Ve vezir F8 mat tehdidine çare yok arkadaşlar. Mesela kale B1 oynayın. Vezir F8 şah. Şah H5 oynamak zorundasınız. Kale H7. İyi akşamlar Türkiye. İyi akşamlar dünya. İyi akşamlar Mars. Herhangi bir savunma hamlesi yok. Ne yapacaksınız? Vezir B4 belki oynayabilirsiniz. Kale B4 hamlesi tercih gelmiş. Buna da arkadaşlar basitçe kaleye saldırıyor beyazlar. Fil D6. Şimdi kale B3 oynayayım mesela. Fil F8 şah bu sefer. Ve filin yardımıyla yine mat. Arkadaşlar burada siyahlar fil F4 şah çekerek fili kovmaya çalışmış. Ancak fil alır F4'ten sonra bakın arkadaşlar beyazlar şah çekerek geliyor. Zaten iki hamlede mat var. Dolayısıyla her halükarda burada fil D6'dan sonra konum terk. Gerçekten maç boyunca siyahın kazanacağını hissettiniz. Öyle düşünüyorum. Hep siyahlar saldırıyordu. Bir kere daha satrançta psikolojinin, pes etmemenin önemini gördük. Hayatta da böyledir arkadaşlar. Sürekli böyle başınıza böyle kötü şeyler gelir. Yılıp böyle pes etmeniz beklenir. Yani pes etmemek gerekiyor o tarz noktalarda. Zaten aslında o değişim noktalarının olduğu yer, biz onlara direnç noktaları diyoruz gerçekten. Direnç noktalarında gerçekten bir sonraki adıma çıkıp çıkamayacağınız sizin o anki duruşunuzu, o anki tercihlerinizi belirler ve hiçbir zaman şunu unutmayın. Küçük kararlar büyük sonuçlara yol açar. O yüzden bugün aldığınız küçük kararları küçümsemeyin derim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.